Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Chaos. Bugün sizlerle beraber Demolish and Build üç demo oyununa bakacağız. Hemen start job diyelim ve bir şeyleri yıkalım. Bir şeyleri yıkmaya ihtiyacımız var. Güzel stres atmalık bir oyun olacağını düşünüyorum bunun. Bu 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 lazım, bu bu lazım, bu da bu da, buna bundan bundan. Ah. Bu ne? Heal. Heal niye var lan? Requirement. Demolish brick structures. Demolish wooden structures. Electricity. Tamam. Buradan nasıl çıkacağım? Hı. Daha zor yapsalarmış. Tab. Tab'da da buçuk. Neyse dur bakayım. Öğretici vardır. Bu arada dil seçeneklerinde Türkçe var mı diye bakmadım ama audio, audio'da yok. Video, videoda yok. Quality'de olmaz. Kontrollerde yok. Kontrollerde tekrar yok. Demek ki Türkçe yok. Ayaklarımızı görebiliyor muyuz? Göremiyoruz. Evet. Biz bunu mu yıkacağız? E, traktör. E. Ne abi, nasıl kuş o ya? Evet. Yandı çok şükür. Dutch. Şöyle götümüzden onu sabitleyelim. Şunu da şöyle. Heh. Aç burayı ya. Hold. Garage demolition. Tamam. İsterim, ben de yapmak isterim. Evet. Peki malzemelerim. Ha. Peki, böyle direkt kırıyor muyuz? Eyvah. Kafama geldi. Ne oldu yine ya? Abi dur, canımız gitti. Kır bunu. Kır onu öyle. Bunu da şuradan. Heh. Buradan bir can alalım ya. Kafamıza geldi ya. Bunlar ne? Kaç kere şey yap. Bunları bize söyleseydi keşke neye neye yaradığını ya.
Yani bunu buradan böyle kırmaktan daha mı şey? Ya sürekli niye mesaj geliyor bana ya? Bir iş yaptıracaksınız. He? Ne? Oo, her şeyde elli dolar gidiyormuş ya. Biz abandık gittik. Dur şu kapıyı. Tamam. Oyunun tuşlarına bakalım. Bu bizim hiç elimizden tutmayacak, belli oldu. Ne diyor? Inventory ver. R. He, bu var, bu var, bu var zaten. Burada başka var mı? Kapatalım. Kapatınca gözüküyor mu? Gözüküyor. Peki bunun ışığı nereden geldi? Ha, yakınca şey oluyor. Tamam. Aynen. Tahmin ettiğim gibiymiş. Kapat. Kır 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 kır. Oh. Kapıyı da... Ne lan? Nereden geldi kapı? Bu kadar realizm istemiyoruz ya. Kır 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 kır. Bunlar ortada mı kalacak böyle? Ne oldu gene ya? Ne oldu yine bize ya? Biz böyle sürekli sakatlanırız ha. Var mı elektrik? He, bunu da kes diyor.
Ama yok ki başka. Abi bunlar da kendi kendine yıkılıyor ya. Bak bu yerin altına gidiyor. Eve doğru gidiyor. Geliyoruz. Geliyor. Tamam. Bunun mevzusu bitti. Burayla artık daha işimiz yok zaten. Şunu dışarıdan kıralım ya. Ya bununla mı kırsak daha iyi, onunla mı anlamadım ki. Bunu da kıralım ya. Habire kafamıza bir şey düşüyor, anlamadım da. Abi o bana nasıl geldi ya? Baksana abi. Ayağımı da onu da ben mi yapayım yani? Yine yine yaralandık ya. Biz bunu yıkana kadar can vereceğiz ha. Ulan yüz dolar para kazanacağız. beş yüz dolarlık masraf ettik ya. Böyle yapacağız istiyor illa. Kır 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 kır. Aha yemezler. Bunları da kıralım. Kangren oldu ellerimiz. Kangren oldu be. Peki böyle yapınca yıkılıyor mu bunlar?
Böyle kırılıyor mu? Vallahi kırılıyor bunlar da. Yine ne mesaj attı bunlar bana ya? Ya ben bunu komple yıkmak istiyorum. Ben böyle bir çalışanım ya. Şöyle şöyle her tarafını kırmak istiyorum ben bunun böyle. Bak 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 hop tak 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 tak. Zamanında Teardown oynayamadım. İçimde kalmış. Çok güzel kırılıyor ya. Toz dumana bak ne güzel bak bak. Açtım be. Gözüm karardı. Kola içmem lazım. Bu evin sahipleri nerede? Bir kola mola getirseydi ya. Kolasız olmaz bu işler. Şu duvarı şimdi itsem olmuyor mu? Ben işte onu istiyordum. Peki böyle yapsam. Ya bu ne? Niye elime alayım ki ya? Şöyle.
Güzel bir açık garaj haline getirelim burayı ya. Bunlar kırılıyor mu? Oha. Beklediğimden daha iyi kırıldı ha. Böyle yapayım. Ne diyorsun? Ta elektronik kırdık ya. Ama bak hepsini yık diyorsun. Ondan sonra burada penaltılar diyorsun. Nasıl iş ben anlamadım bu işten bir şey. Zaten şöyle istediğim gibi yıktırtmadın. Böyle böyle her tarafını, tavanı kafama yıkacağım. Al. Bunu da kır. Bunu da kır. Kır ulan. Kola da vermediler zaten. Elimizde hala titriyor makine. Bunu da yıkayayım. Kola verin lan, kola verin. Buna hiçbir şey olmuyor. Ha. Kola vermezseniz böyle olur. Şunu da oynayamasın çocuklar. Ah. Ah, bu çocuklar bu parkta oyun oynayamayacak bana kola vermediğiniz için. Ah. Ah. Bu ağacı da buradan kırayım da. Kırılmıyor. Bu ne? Patlıyor mu bu? Ay yoruldum ha. Of. Buraları biraz daha böyle böyle kafama indireyim bakayım, ölelim bari. Çıldırdım ulan, kola istiyorum. Kola verin bana. Kola verin bana. Kola istiyorum. Burayı mahvedeceğim. Hop.
Bakayım tavan çökecek mi onu merak ettim. Lan canavar gibi gidiyoruz ha. Bakır. Vallahi gitti. Bak şimdi bak bak bak. Bak geliyor bak bak bak. İşte bu be. Oh. Rahatladım vallahi. Evet arkadaşlar. Demolish and Build demosu da bu şekildeymiş. Ben stres attım. Bilgisayarınız açıyorsa siz de açın, bir stres atın. Güzel sağ solu yıkın böyle. Rahatlatıyor. Başka demolarda, başka oyunlarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.